Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sahip olmak isteyeceğiniz harika şeylere bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde video gelsin. Üzerinde Vodafone yazılı olan bir robot köpek mi? İğrenç. Hiçbir şekilde buna sahip olmak istemem ki ben. Biz canlı kanlı köpeklerimizden memnunuz. Gerçekten böyle köpeklere ihtiyacımız yok. Ve ben bunlardan o kadar çok korkuyorum ki. İzlediğim bilim kurgu filmlerindeki bu köpekler hep sahiplerini öldürüyorlardı. O yüzden hiçbir şekilde bundan istemiyorum. İğrenç. Benden uzak ol ne olur. Yok, ben bunu istemem. Bence siz de istemezsiniz. Buzdolabımızı açıyoruz. Evet, bir tane sütümüz mü var? Çikolatalı sütümüz. Ve üzerinde bu korkunç görünümlü kapaktan var. Bundan da istemem ya ben. Şunun gözlerinden çıkan meyve suyuna bakın. İğrenç görünüyor. Sanki ağlıyor gibi, korkunç. Böyle bir kapak da istemem. Hayır. Vay, ama bu çok iyiymiş. Ben kuru kafa çok severim ve şu an kafatası görünümünde bir halı mı? Aa, öyle çekince de içinden çok değişik bir halı daha çıktı. Vay be. Sanki ipler onu tutuyor gibi. Çok değişik. Ben bunu beğendim. Bundan sahip olmak isterim. Paramı gereksiz şeylere harcamamalıyım dedikten sonra ben aşırı havalı bir pipet ve ben bundan isterim. Nerede? Nerede, hemen lütfen söyleyin, alayım. Bu nedir? Bir tane su matarası. Evet, ne kadar sevimli bir su matarası. Çok severim ben böyle şeyleri. Aa, kalp şeklinde bir su matarası. Ve içine de bir şeylerini koyabiliyorsun. Baya güzelmiş. Aa, patates matates de koydu. Bak bu da güzelmiş. Bu da ihtiyacım var. Buna da ihtiyacım var yani. Bu nedir? Bir tane kargomuz gelmiş. Gerçekten kargo açmaya bayılırım. Siz de benden misiniz? Yorumlara yazın. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. O ne? Aa, pilli bir şey. Tamam, pilimizi koyduk. Aa, bu ne be? Aa, çok güzel. Pilli gökkuşağı yapıyor. Ne kadar güzelmiş ya. Buna da ihtiyacım var. Tam böyle relax bir ortam değil mi şu an? Oh, huzur kokuyor ya. Vampir dişleri mi? Ay. Aa. İçine bir şey koydun. Aa, yapıştırıcısını yapıyorsun şu an. Tamam, dişinin yapıştırıcısı. Ha, yapıştırıcıyı sürdün. Aa, <laughs> çok iyi. Yalnız aşırı cool durmuyor ama ben vampir olaylarına çok meraklı olduğum için şu an bayağı beğendim ve bunu gerçekten satın almak istiyorum. Bundan sonra artık karanlıktan korkmuyoruz. Çünkü bu aletimiz varmış ve bu aletimi açtığımız zaman oha! Bu nasıl bir ışıktır ya? Sanki elinde sokak direği taşıyor. Bu kadar aydınlığın olması gerçekten normal mi? Ama aşırı güzel bir şeymiş gerçekten. Ya bununla hiçbir şekilde korkmazsın. Aa, bunlar bir oyuncak mı? Nedir bu? Aa, AirPod kutusu. Ne kadar güzelmiş. Bayıldım. Yalnız bunu alabilmem için önce bir AirPod'umun olması lazım. Ama AirPod'um yok. AirPod'umun yanında bunumdan da yok. Bunumdan da <laughs> yok yani yok. Yok üstüne yok. Bu nedir? Bu Apple bir şey. Evet, bariz ortada. Aa, bu evcil hayvan şeyi. Bundan alıyorsunuz ve evcil hayvanınızın tasmasına takıyorsunuz ve artık kaybolmaya son. Evcil hayvanınız neredeyse onu bulabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ne güzel bir şeymiş. Bence evcil hayvanınız varsa kesinlikle bundan almalısınız. Bu ne? Bir tane oyuncak mı? Ne bu? Aa, o ne be?
Oyuncağın şekline ne oldu? Bu ne? Aa, suyla dolduruluyor ama ne olduğunu hiçbir şekilde algılayamadım bunun. Balon adam oldu. Siz ne olduğunu biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu nasıl kocaman bir arabadır ya? Tank gibi resmen. Abi nasıl çıkıyorsun oraya? Yolda böyle bir araba görsem net e, on kilometre ötesine giderim ya bu arabanın. İşte bu muhteşem bir alet. Gerçekten kesinlikle hepimizin işine yarayabilecek bir alet. Havaalanındayız. Bavulumuzu taşıma alanına koyduk ve bavulumuzun içinden bizim uzaktan kumandalı bir bavul taşıma aletimizi çıkarıyoruz. Şimdi ise nereye gidersek bavul orada bizi takip ediyor. Muhteşem bir şey. Koşuyor abi ya. <laughs> Bunca yıl boyunca bu alet neredeymiş? Bizim hep kollarımız koptu ya. Neden böyle oldu? Neden şimdi? Neden önceden değil de şimdi? Neyse geç olsun güç olmasın yani, ne diyelim. Oh, bir tane daha kargomuz gelmiş. Bakalım içinde ne var? Bu nedir? Aa, Hello Kitty'li bir şey. Hello Kitty'miz çıktı. Aa, Hello Kitty'li telefon. Vay, ne kadar sevimli bir şey ya. Aşırı tatlıymış. Artık ayrı ayrı kap taşımaya son. Gerçekten muhteşem bir alet değil midir bu ya? Bir yandan patlamış mısırını yerken en sevdiğim atıştırmalıktır bu arada. Bir yandan içeceğini içebiliyorsun. Süper bir şey. Bu nasıl bir kupaymış? Aa, sıcak çikolatanın içine marshmallow'u basket atarmış gibi atıyorsun. Bu da bir çeşit eğlence şekli yani. Benim pek de hoşuma gitmedi yani. Çok da ihtiyacım yok böyle bir şeye ama hoş yani. Hoş bir görüntü. Eğlenmek istiyorsanız alın. Gözlerim mi bozuldu yoksa uçan bir adam mı görüyorum ben? Elindeki şeylerle adam uçuyor mu? Şaka mı ya? Ay gerçekten buna o kadar ihtiyacım var ki. <laughs> Ne yapacaksın Sibel abla diye sormayın, ihtiyacım var. Havalarda uçmak istiyorum. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. <laughs> Beni uyandırma diye bir kutu mu yaptınız? Üzerinde beni uyandırma adlı bir kutumuz var. Evet. Aa, bu ne be? Tövbe estağfurullah, bu ne aşırı korkunç bir şey. Gece gece böyle bir şey görsem yemin ederim orada bırakırım yani. Böyle bir şey mi var? Böyle bir şeye sahip olmak istemiyorum. <laughs> Teşekkürler ya. Sen beni uyandırma. Ben kendim uyanırım. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Aa, bir tane abimiz var. Aa, maskeye bak. <laughs> Gerçek mi böyle bir şey? Abinin resmen maskesi suratıyla bütünleşmiş halde. Ama evet, bu maskenin zararlarını görüyoruz şu an. Abiyi herkes bakıyor sanki hiçbir şekilde maskesi yokmuş gibi. İğrenç bir şey. Siz böyle takılın, ben beyaz düz maske devam kardeşim. <laughs> Ama bence özel diktirmiştir yani böyle bir şeyin, çünkü olma ihtimali yok. Bu ne? Bir makine, slime makinesi mi? Uf, işte buna ihtiyacım var. Gerçekten var ya. Bak oradan biraz tozunu koyduk. Şimdi renklerini attırıyoruz. Ay ne kadar güzelmiş. Bayıldım. Gerçekten bu makineye ihtiyacım var ya. Oh, biraz da su. Sonra karıştır. Aa, üzerine biraz da şekerlemeler, bir şeyler at. Boncuk boncuk. Oh, karıştır karıştır karıştır. Aa, renge bakın. Ama o herhalde donacak yani. Çünkü bu bayağı akışkan bir slime'a benziyor şu an. Evet. Çok güzel oldu. Gerçekten hayatımda bunca zamandır arayıp bulamadığım şey buymuş.
Slime makinesiymiş. Net bulduğum yerde bu slime makinesinden alacağım. Sonra rahatlama seansları başlasın. İnanılmaz. Vilada şeklinde terlik mi yaptınız? <laughs> Ne yaptınız? Aslında bayağı komik görünüyor ama bayağı da mantıklı. Yürüdükçe evini temizliyorsun. Oh, daha bundan daha güzel bir şey var mı ya? Yok. Havayla şişirilen bir yatak sanırım bu. Evet. Benim de vardı bunlardan. Bayağı eğlenceli bir şey. Yatak? Aa, uzay mekiği gibi. Uzay mekiği şeklinde bir yatak. Yatak mı? Onu da bilmiyorum da. Resmen üzerine çık, zıpla zıpla dur. Abinin çocuklarının en çok sevdiği şeymiş. Benim de en çok sevdiğim şey olabilir şu an. Eğer bir burun piercinginiz varsa bu alet sayesinde çakma bir piercing daha yapabiliyormuşsunuz. <gasps> Ne kadar güzel oldu. Aşırı tarz olmadı mı? Bayıldım. Benim de yaptırmam yok mu şuradan şuraya? Şuradan şuraya. <laughs> Yok mu? Bence var. Bu ne? Köpkenin köpkesi var. Ay, sırtında sen köpkeni mi taşıyorsun kanguru gibi? Ne kadar tatlı ya, yerim. <laughs> Aşırı tatlı. <laughs> Çok tatlı. Birlikte okula gidin. Sanki sırt çantayı takmış da okula gidiyormuş gibi. Aa, kalpli mi gözlükler? Ne? Kalp şeklinde kalpli gözlükler. Gerçekten kalp gösteren gözlükler. Gerçekten bu gözlükler bende olsun, yedi yirmi dört Pollyanna Pollyanna dolaşırım. Aa, bu olay çok iyi işte ya. Ama telefonun oradan düşme olasılığı var ya biraz. O biraz beni gerginleştirebilir. Ama çok iyi olay. Yemek yerken beni izleyebilirsiniz mesela, görüyorsunuz. Bence muhteşem bir alet. Aa, Polaroid makinesi şeklinde tuvalet kağıdı mı yaptınız? Evet, tuvalet kağıdı tutma aparatı. Yani hoş olmuş da pek de hoş olmamış sanki ya. Tamam yaratıcılık ama kötü bir yaratıcılık sanki. Pizza dilimi şeklinde bir su yatağı mı? Ay, arkadaşlarınla bundan alıyorsun. O havuza koyuyorsun. Muhteşem bir şey. Bu ne ya? Aşırı tatlı değil mi? Tom şeklinde merdiven paspası mı yaptınız? Tom ve Jerry'yi sevenler burada mı? Kendini belli etsin. Sanki Shrek e, s**mış gibi gelen bir diş macunu mu? <laughs> Evet. Pek hoş değil ya. Böyle bir şey istemem ben. Bu ne? <laughs> Biraz korkunç. Değişik hissettirdi. Kuru kafa şeklinde bir banyo bombası mı? Daldırdım banyoyu küvete. <gasps> Bu ne? İçinden baloncuk çıkıyor. O kadar güzel bir şey ki. Siz de banyoda böyle yapıp baloncuk çıkaranlardan mısınız? Ben öyleyim. Siz de eğer öyleyseniz bendensiniz demektir. yirmi beş yaşıma geldim. Hala aynı hareketi yaparım. Buradan illa baloncuk çıkacak buralardan. Ne yapayım? Çok seviyorum balonları. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sahip olmak isteyeceğimiz harika şeylere baktık. Gerçekten birçoğuna sahip olmam gerektiğini hissettim. Ama where is the money? Ha, nerede money? Paralar nerede? Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.